Nasıl yemek yiyorsunuz? Nerede yiyorsunuz? Etrafınız ne durumda? Karşınızda biri oturuyor mu? Televizyon açık mı? Telefonla mı uğraşıyorsunuz? Ya da belki sinirli sinirli konuşarak yemek yemeye çalışıyorsunuz, değil mi? Peki ben bunu nasıl yavaş yiyeceğim? O kadar şaşırıyorlar ki demek ki o güne kadar hiç yavaş yemek yememişler. Yemeği yavaşlatarak yemekten bahsetmiyorum. Süreyi uzatmaktan bahsediyorum. Peki siz neden hızlı yemek yiyorsunuz? Ben aldığım cevapları size söyleyeyim. Belki sizinkine benziyordur. En sık çünkü yemek yemeyi seviyorum oluyor. Dayanamıyorum, sabırsızım çünkü gelen yemeği bir an önce bitirmek istiyorum. Ben de size bunun karşılığında bir soru sormak istiyorum. Sevdiğiniz şeylerle birlikteliğinizi hızlıca mı sonlandırmak istersiniz? Mesela sevdiğiniz bir arkadaşınızla sohbet ederken hızlı hızlı sohbet edeyim, bu konuyu hızlıca bitireyim mi dersiniz? Yoksa uzattıkça uzatırsınız, belki detaylarını sorarsınız, dinlersiniz. Bir siz konuşursunuz, bir o konuşur, değil mi? Aslında siz yemek yemeyi sevmiyorsunuz. Ayrıca yemek yemeyi sevmiş olsaydınız bittikten sonra güzel bir tatmin hisseder ve kendinizle gurur duyardınız, değil mi? Hiç öyle de olmuyor. Genellikle insanlar böyle hızlı hızlı bir yemek seansının arkasından pişmanlıkla karşı karşıya kalıyorlar. Demek ki sevgi meselesi yalan. İçinizdeki hormonlar size hızlıca yemenizi emrettiği için, hızlıca onları doyurmanızı istediği için hızlı yiyorsunuz. Bu gerçek bile yemekteki hızınızı bir tık yavaşlatacaktır inanın. İkinci gerçek ise yemeklerin içindeki o besin ögelerini tanımlamak için bedeninizin bir zamana ihtiyacı oldu. Bir kere doygunluk hormonlarının beyne iletilmesi için bile yirmi dakika lazım. Eğer yirmi dakikadan önce yemek yenilip bitiyorsa sizin doyma hormonlarınız devreye girmiyor demektir. İnsanların açlığını hissetmekten daha çok hissettiği başka bir yanlış şey, duygu varsa o da tokluklarını hissetmiyorlar. Bir restorana gittiniz, yedi sekiz arkadaşsınız, herkesin önüne güzel servisler geldi. İnanılmaz yetenekli bir garsonmuş ki herkesin ne kadar aç olduğunu biliyor, herkese tam uygun porsiyonda yemek getiriyor. Bunu nereden anlıyoruz? Yemeğin sonunda bütün tabaklar bitmiş. Böyle bir şey olabilir mi? Yani iki saat önce yemek yiyen de sekiz saat önce yemek yiyen de tabağındaki bütün porsiyonu bitirmiş. O halde ya garson gerçekten üstün yetenekli ya da biz doyduğumuzun farkında değiliz. Bize sunulan porsiyonun tamamını bitirmek gibi bir görev edinmişiz kendimize. Tabii buna bir ödeme yaptığınız için belki de geri göndermek içinizden gelmiyor. Ama o halde bedeninizin tokluk sinyallerine nasıl cevap verdiğinizi bir düşünün. Bir çocuğunuz var ve çocuğunuz size diyor ki ben doydum, Hayır, doymadın diyorsunuz. Yemeğe devam edeceksin. Bir zaman sonra o çocuk size doyduğunu haber vermekten vazgeçer. Bedeniniz tıpkı evlatlarınız gibi aslında doyduğunu size söyler. Ama siz eğer bu sinyali yok sayarsanız, hayır doymadın, daha fazla yiyeceksin çünkü ben buna para verdim ve bunu yemek zorundasın. Ya da öğle vakti geldi ve yemek zorundasın. Sabah kahvaltısı atlanmaz, akşam yemeden uyuyamazsın gibi zorlamalarla hem çocuklarımızı hem de kendi bedenimizi böyle beslediğimizi sanıyoruz. Oysa bir zaman sonra onlar artık doyduklarını da bize haber vermekten vazgeçiyorlar ve doyma sinyallerini duymaz oluyoruz. Garson bize ne kadar getirirse biz o kadar açız ve bitirene kadar da yeriz. Öncelikle yemeği nasıl yediğinizi kendinizi bir inceleyin lütfen. Nasıl yemek yiyorsunuz? Nerede yiyorsunuz? Etrafınız ne durumda? Karşınızda biri oturuyor mu? Televizyon açık mı? Telefonla mı uğraşıyorsunuz? Ya da belki sinirli sinirli konuşarak yemek yemeye çalışıyorsunuz, değil mi? İşte yemeğin ortamı o kadar önemli ki. Çünkü biz sadece yediklerimizi midemizle sindirip bağırsaklarımızdan emilsin diye beklemiyoruz. Onların oraya gidene kadar da bedenin hazırlık yapması gerekiyor. Çiğneme sayısını arttırmanız lazım ve her lokmanın arasında o çatalı, kaşığı her neyse masaya bir bırakmanız lazım. Mümkünse televizyon açık olmamalı. İsterseniz güzel bir müzik çalıyor olabilir ama kesinlikle sinir bozucu şeyler olmamalı. Hani bu yemek dualarının amacı da o. Yemekten önce bir oturup kendinize bu yemek için minnet duymaya izin vermek. Çünkü şükür ve minnet duyguları beyin ve kalp arasındaki bağlantıyı güçlendirerek parasempatik sisteme geçmemizi sağlıyor. Parasempatik sistem ne demek? Vücuttaki sindirme enzimlerinin, sindirim faaliyetlerinin hepsinin desteklendiği sistem demek. Ritim yavaşladığında etrafınızı da gözlemleme fırsatı bulacaksınız. Mesela yemek yiyenlere şöyle bir bakın. Kim tabağına bakıyor ya da tabağındaki yediklerinin ne olduğuyla kim ilgileniyor? Yoksa herkes sadece onu bir an önce mideye atma peşinde mi? Peki o şekilde yediğiniz zaman mideniz ne geldiğini bilmediği için kucağına hop diye düşmüş bir etle karşılaşınca bu proteini nasıl sindirecek? Asitlerini nasıl salgılayacak? Pankreas hangi enzimleri salgılayacağını nereden bilecek? Bir süre yedikten sonra doyma sinyallerini duymadığınızda size bir daha doyma sinyali gelecek mi? İşte tüm bunlar yeme farkındalığımızın olmadığının kanıtı. Yeme farkındalığı, mindful eating. Böyle söyleyince çok asortik görünüyor ama inanın aslında temelde biyolojik olarak hepimizin bildiği ama zamanla belki modern yaşamın hızında unuttuğumuz şeyler. Hatırlamak için geç değil. Kendi kendinize birkaç alıştırma yapmanızı tavsiye ederim.